Malik bin Dinar Hazretlerinin Tevbesi. Malik bin Dinar, rahimehullah, Basra'da yaşamış olan alim ve zahitlerin meşhurlarından olup tabiindendir. Hicretin 131. senesinde vefat etmiştir. Tevbe ederek salihlerin yoluna girmesini kendisi şöyle anlatmıştır. Tevbe etmeden evvel zaptiyeydim. Günlerim gaflet ve günahlar içinde geçiyordu. Evlendim, sevgisi kalbimi tamamen kaplayan bir kız evladım oldu. Lakin 2 yaşını doldurduğunda vefat etti. Üzüntümden kederlere boğuldum. Sararıp soldum. Şaban ayının 15. yani Berat gecesi geldiğinde, ki cuma gecesiydi, gaflet içinde yatsı namazını da kılmadan yatmıştım. Rüyamda kabir ehlinin kabirlerinden çıktıklarını ve bütün yaratılmışların tekrar diriltilip mahşer meydanına toplandıklarını gördüm. Ben de aralarındaydım. Peşimden bir şeyin geldiğini hissettim. Dönüp baktığımda çok büyük, kapkara ve gök gözlü bir ejderha ağzını açmış bana doğru süratle geliyordu. Korku içinde hemen kaçmaya başladım. Ondan kaçarken kendisinden güzel kokular saçılan, temiz elbiseli bir yaşlı zatla karşılaştım. Selam verdim, selamımı aldı. Ona, bana yardım et, beni kurtar, dedim. Bana, ben zayıfım ama o canavar ise benden çok daha güçlüdür. Ona güç yetiremem. Ve lakin sen süratle kaçmaya devam et. Umulur ki Allahu Teala seni ondan kurtaracak birini karşına çıkarır, dedi. Ardıma bakmadan kaçmaya devam ettim. Sonra oradaki en yüksek yerlerden birine çıktım. Oradan cehennemin tabakalarını ve korkunç hallerini gördüm. Peşimden kovalayan ejderhanın korkusundan oraya atlayacak oldum. Geri dön, sen buranın ehlinden değilsin, diye bir ses işittim. O söze itimatla oradan döndüm. Ejderha da ardımca geliyordu. Tekrar yaşlı adamla karşılaştım ve ona dedim ki, ey ihtiyar, beni bu ejderhadan kurtarmanı istemiştim, niçin yapmadın? Yaşlı adam ağladı ve bana, ben zayıfım ama sen şu dağa doğru git, zira orada Müslümanların emanetleri vardır. Eğer senin içinde orada bir emanet varsa o sana yardım edecektir, dedi. Dağa doğru baktım, her tarafında açılmış küçük girişler, her bir girişte yakut ile işlenmiş, incilerle süslenmiş kızıl altından iki kapı kanadı, her bir kapı kanadının üzerinde ipekten perdeler vardı. Ejderha hala peşimdeydi. Dağa doğru koşmaya başladım. Oraya yaklaştığımda meleklerden bazıları, perdeleri kaldırın, kapıları açın, şefkatle bir bakın bakalım, yanınızda şu zavallıyı düşmanından kurtaracak bir emanet var mıdır, diye seslendiler.
Perdeler kaldırıldı, kapılar açıldı. Yüzleri ay gibi parlak çocukların çıkıp bana baktıklarını gördüm. Ejderha iyice yaklaşmış. Bense ne yapacağımı bilemeyip hayret içinde kalmıştım. Çocuklardan bazısı, "Ne duruyorsunuz? Haydi hepiniz şu gelene bakın, belki tanıdığınızdır, düşmanı ona çok yaklaştı," diye seslendi. Bu sırada vefat etmiş olan kızımı aralarında gördüm. Beni görünce ağladı ve bana, "Bu benim babamdır," deyip bir anda nurlar içinde yanımda beliriverdi. Sol elini sağ elime uzattı. Elini tuttum, sağ elini de ejderhaya uzattı. Ejderha derhal kaçtı. Sonra, "Babacığım," dedi ve ya o iman edenlere vakti zamanı gelmedi mi ki kalpleri Allah'ın zikri için ve inen hak ayetler aşkına huşu ile coşsun? Mealindeki Hadid suresinin 16. ayeti celilesini okudu. Ağladım ve "Ey kızım, siz Kur'an-ı Kerim'i bilir misiniz?" dedim. "Babacığım, biz sizden onu daha iyi biliriz," dedi. Beni helak etmek isteyen ejderha neydi? O senin günahlarındır, seni helak etmek istiyordu, dedi. Yolda karşılaştığım ihtiyar kimdi, dedim. Babacığım, o da zayıf bıraktığın salih amelindi. Hayırlı amelleri az yaptığından zayıf düşüp kötü ameline karşı duramadı, dedi. Ey kızım, siz bu dağda ne yapıyorsunuz, dedim. Biz Müslümanların çocuklarıyız. Kıyamet kopana kadar bizi buraya yerleştirdiler. Sizi bekliyoruz. Önümüze getirildiğinizde de size şefaat edeceğiz, dedi. Korku ve heyecan içinde uyandım. Bundan sonra işlediğim her türlü fenalıkları terk ettim. Allahü Teala'ya tevbe ettim. İşte benim tevbemin sebebi budur.
Videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.